Gaz e, yaklaşık üçüncü haftadan başlayıp üçüncü aya kadar devam eden bir şey. Biz mutlaka görüyoruz. E, temelinde de bebeğin anne karnındayken annesinin kalp atışına, kan akış hızına, e, oradaki sıcak ortama olan e, hissizliğinden kaynaklı bir depresyon gibi algılamak lazım. Biz bunu kolik olarak tanımlıyoruz. Koliği azaltmanın temel yönü onu olabildiğince anne kalbine, annenin e, sıcaklığına yaklaştırmak olacak olduğunu bilmemiz lazım. Olabildiğince kucağımıza alıyoruz, olabildiğince kucağımızda tutuyoruz, olabildiğince kalbimizin üzerine koyuyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Bebeğin bu ağlama krizlerinin standart bir saatte olduğunu unutmuyoruz. Genelde bir, belli bir saatte oluyor. Akşam altı ile gece bir arası gibi bir saat en çok gördüğümüz ağlama saatleri oluyor. O saatten bir saat önce ılık bir banyo yaptırıyoruz. Ee, bebek yağı kullanarak bir masaj yapıyoruz. O masaja dikkat edelim şimdi. Ne yapıyoruz? Şöyle alttan başlıyoruz yukarı doğru. Kemiği çevirmeden, eklemi çevirmeden bacağına şu hareketi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu bir set. Bundan yaklaşık on set olacak şekilde tekrarlıyoruz. Nasıl yani? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, iki. bir, iki, üç, dört, üç. bir, iki, üç, dört, dört. Yaptığımız şey çamaşır sıkar gibi eti hafif burkma hareketleriyle kanlanmasını arttırmak. on tane buraya. Sonra on tane karşısına. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. on tane buraya. Sonra on tane üst tarafa. Her iki üst tarafa. Sonra onar tane yukarı kollarına. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, iki, bir, iki, üç, dört, üç. bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört, ona olacak kadar. on buraya, on buraya, on buraya, on buraya. Sonra bebeği bir yaptık. Yukarıdan sardık iki. Açtık üç. Sardık dört. Bunun on tane bundan. Sonra bir, iki, üç, dört olacak şekilde. on tane bundan yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, on tane bundan. Sonra diz dirsek bir, iki, üç, dört, on tane bundan yapıyoruz. Sonra popoyu avucumuza alıyoruz. Rahatlatıyoruz bebeği ilk önce. bir, iki, üç, dört. bir açtık, iki kapattık, üç, dört. Diz. Sonra yine on tane şu hareketi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. on tane yapıyoruz. Elimize alıyoruz. Omuzdan başlıyoruz. Aşağı doğru çekiyoruz. Avucumuzun içiyle iki, üç, dört, on tane yapıyoruz. Bir daha bir, aşağı doğru çektim iki, üç, dört, on tane bundan yapıyorum. Sonra çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, avucum içini kullanıyorum. Sonra beş yapıyorum. on tane bundan. bir, iki, üç, dört, beş yapıyorum. Toplam on tane de bunu kullanıyorum. En uygun bebek tutma şeklini bir daha gösterelim. Şöyle kalbimiz üzerine getiriyoruz. Kalbimize gelecek şekilde onu güven, en güvende hissedeceği şey annesinin babasının kalp sesi olduğunu unutmuyoruz. Tam da kalbin üzerine getiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahatladı. Geçmiş olsun.